Veya normal pankart asılabilecek alanlar.
Şu anda ilçe başkanımız Avukat İsmail Damat da olay yerinde.
İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde bu pankartlama yapıldı.
Gençlik kollarımız AK Parti ailesi ilçe Emniyet Müdürlüğü'nün memurları ilçe yerinde burada.
Daha yirmi dört saat dolmadan, daha üzerinde
Şu anda İsmail Başkanımız konuşma yapıyor, ona dönüyoruz.
dolmadan, bakın bunların hepsi bıçak kesiğidir. Zabıta arabasının arkasında kesen orakları var. Bunların bıçakları var. Onlarla kesmişler.
Belli bir izin dahilinde midir peki başkanım pankartları?
Bunun, bunun, bunun izinli olmasına gerek yok. Bu şu anda İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde asılan resmi propaganda döneminde yapılan bir iş bu. Propaganda yasağı yok bu konuda. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı herhangi bir yasak da yok. Bu pankartlar şu anda otuz dokuz ilçede var. Bütün siyasi partilerin veya hayır pankartlarının asıldığı gibi ne, nasıl biz onlara tahammül ediyorsak bunun da
Gördüğünüz ortada
bunu
önce şu anda Erbakan'ın resmi izinli pankartını bile kesiyor.
güya ruhuna Fatiha okudukları Erbakan Hoca'nın bak orada izinli Erbakan Vakfı'nın pankartı.
Buna bile tahammülü yok Ekrem İmamoğlu ve ekibinin.
Dert dava başka. Hesap kitap başka.
Görüyorsunuz pankartları.
Beylikdüzü'nde ilk defa değil bu. Vatandaşımızın bunu görmesi lazım. Bir, ta bir tane pankartımızda yırtık yok.
Peki şöyle başkanım, açılan, yani konulan pankartların noktaları e, bu, bu cadde üzerinde mi başkanım?
Bu caddede var, çeşitli yerlerde var ama hiçbir yerde trafiği kapatan, engel olan, vatandaşın geçişine engel olan yer değil. Ya resmi standa asılmıştır, o da zaten e, en alt kısma ya da normal asılabilecek yerlere asılmıştır.
Evet başkanım.
Yani ilk defa mı pankart asılıyor, ilk defa mı?
Sayın Başkanım.
Belediyenin dünya kadar pankartları var.
Sayın Başkanım, Erbakan Vakfı'nın burada Erbakan'ı anmayla ilgili resmi mühürlü kaşeli yırtılmamış ve daha süresi olan bir pankartı var. C H P iki gün evvel Halk T V'den yayınlar yapıyordu. Fatihalar okuyordu. Hiçbir yıpranma olmayan şu Erbakan Vakfı'nın pankartından ne istediler? Bununla ilgili bir düşünceniz var mı?
Gel Emrah'cığım gel bak, gel şunu çek gel. Gel bak gel. Bak, bak bu bıçak kesiği. Tamam. Senin resmi zabıtaları kesti bunu.
Resmi araçlarıyla beraber.
Ona basma, ona basma.
Görüyorsunuz yerde AK Parti pankartları. Yırtılıp alınanlar var burada.
Demokrasi nutukları atmakla olmaz bu iş. Demokrasi tahammül rejimidir, tahammül edeceksiniz.
Şu anda hukuksal işlemin yapılması için güvenlik büro bekleniyor.
Biz şikayetçiyiz, gereğin yapılacaktır. Hiçbir sıkıntı yok. Meselenin üzerindeyiz. Üzerine geldik yok.
Vatandaşlar da izliyorlar olayı.
E bu tabii ki emniyete şikayet.
Gelip buradan tutup ve tabi toplayan, kanunsuz emri yerine getiren kimse onu açar.
Yani hukuki bir süreç bizi bekliyor diyebilir miyiz başkanım?
E vallahi kusura bakmasınlar. Daha önceden de söyledim. Beylikdüzü on beş Temmuz Şehitler Meydanı'na boy boy Beylikdüzü Belediyesi'nde mecliste önerge verdik. O zaman fotoğraflarıyla delillendirdik. Ellerinde hançer bizim pankartımızı kesmişti. Beylikdüzü Belediyesi'nin yine zabıtaları. Yine fotoğrafları var. Belediye başkanı ona bile tahammül edip de cevap veremedi. Cevap veremediler. Cevapsız bıraktılar. Önergemizi reddettiler. Bakın bugün bir başkası. Geçen meclis üyelerimiz yakalamış bir başkası. Biz artık bu konuda kesinlikle ve kesinlikle Beylikdüzü halkının bu hususlara dikkat etmesini istiyoruz. Beylikdüzü halkına buradan ben sağduyu çağrısı yapıyorum. Beylikdüzü halkına ben buradan gerçekten demokrasi kültürü içerisinde bir propaganda dönemi e, diliyorum. Ama Beylikdüzü Belediyesi'nin siyasete bulaşmasını da kınıyorum. Beylikdüzü Belediyesi bir kamu kurumudur. Sizin de belediyeniz, benim de belediyem, ötekinin de belediyesi, siyasi parti farkı gözetmeksizin herkesin belediyesi. Ama AK Parti'nin Sayın Başbakan'ın pankartlarını resmen kasten kesmeleri burada Beylikdüzü Belediye Başkanı'nın ve onun yönettiği belediyenin siyaset yaptığını gösteriyor.
Çağrısı da var, başka seçim de var.
E siyasi seçim değil işte bak. Niye o zaman kesiyorsun? Niye kesiyorsun? Ne var bunda? Dün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin tamamında şey yapılmış. Pankartlama var. Bu tahammülsüzlük, başka bir şey değil. iki bin on dokuza giden yolda ben vatandaşlarımızı bu gerçekleri görmeye davet ediyorum.
Başkanım yalnız e, şu ana kadar Beylikdüzü'nde benim gözlemlediğim hayıra yönelik herhangi bir pankart daha biz görmedik. E, sizin çalışmaya start, yani AK Parti teşkilatlarının çalışmaya start vermesi anlamına mı geliyor?
Elbette cumartesi günü genel merkezimiz Ankara'da dönemi başlattı biliyorsunuz.
Evet. E, bundan sonra evet'i çok sık duyacağız diyorsunuz başkanım.
İnşallah biz sade vatandaşımızın, normal vatandaşımızın vereceği her karara razıyız. Onlar bizim başımızın tacı. Evet de bizim, hayır da bizim. Vatandaşımızın söyleyeceği her söz bizim başımızın üstünde yeri var. Biz bu tahammülsüzlüğe itiraz ediyoruz. Bu emek, bu yapılan emeğe saygısızlıktır. Bakın burada hiçbir karşılık beklemeksizin bu pankartları gecenin soğuğunda, ayazında asan gençler var. Parti mensuplarımız var. Onların emeğine saygısızlıktır. Onların hak ve hukukunu korumak da bizim üstümüze vazifedir. Biz o yüzden bugün buradayız.
İşte bunun için yeter. Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi pankartlar ortada. Rezillik ortada. İzinli pankartlar bile kesiliyor.
Son kesim tarihi sıfır dört
Ya tam
Yani tam suçüstü denilecek bir durum var şu anda e, Yakuplu'da, Beylikdüzü'nde.
Mart sıfır dört.
Beylikdüzü'nde asılmış bütün evet pankartları siyasi otorite tarafından belediye vesayetiyle, zabıta vesayetiyle toplatılmaya çalışılıyor. Bu suçüstü olayı yakalanmış durumda. Vatandaşlardan tepki var. Bunu yapan bunu yapan otorite devletin memurlarını da kullanıyor burada.
Tamam anladık, sen yakaladın.
Evet, vatandaşlar da bu olayı izliyorlar. Tepkileri var. Evet beyefendi, siz de olay yerindesiniz. Bu pankartları gördünüz. Ne diyorsunuz bu belediyenin böyle bir çalışmasına zabıtayla beraber?
Yani her zaman olduğu gibi yine yerel belediyenin hazımsızlığı, tahammülsüzlüğü, e, netice olarak e, seçim takvimi başlamış durumda. Artı e, pankartları asılan yerler Büyükşehir Belediyesi'ne ait ana arterler olmuş. Buna rağmen e, ve işin en garip tarafı e, rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın pankartı. Yani ben hayretle karşılıyorum ve bu izinli bir pankart. E, dört Mart'a kadar kalma müsaadesi olan bir pankart. Dün e, yasına gittikleri Erbakan hocanın bile pankartı.
Görüyorsunuz. Bunu vatandaşlar görüyor. Biz de burada şeyiz. Olayın takipçisiyiz. İlçe başkanımız burada takip ediyor olayı. Teşekkür ediyoruz.